İspanyol savunma oyuncusu Enric Saborit Gaziantep FK'ya transfer oldu. 2023-2024 sezonunda Gaziantep'in savunma hattını güçlendirecek olan Saborit, deneyimi ve teknik yetenekleriyle dikkat çekiyor. 32 yaşındaki oyuncu kariyerine Athletic Bilbao'da başladı ve ardından Maccabi Tel Aviv'de forma giydi. Saborit hava toplarındaki üstünlüğü ve oyun kurma becerisiyle tanınıyor. Gaziantep FK, Saborit'in tecrübesi ve savunmadaki liderlik özelliklerinden faydalanmayı planlıyor. Transfer sonrası konuşan Saborit, "Gaziantep FK'ya katılmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Takım arkadaşlarımla birlikte başarılı bir sezon geçirmek için sabırsızlanıyorum" dedi. Gaziantep FK taraftarları da deneyimli savunma oyuncusunu büyük bir heyecanla karşıladı.